Evet arkadaşlar, ben yine üstün zekamla <laughs> yine boklar gideyim. Çok iyiyim çünkü. Aşırı güzelim. Gerçekten. Şimdi kesin bilmiyorsunuzdur şu anda. Bu ben tablet, bunu ben böyle şeyle sen <clears throat> boğazım. Bunu AVM'den aldık biz. Ben çok uzak tuttum. Ben ışık niye o kadar kötüsün? Neyse, bunu AVM'den aldık işte biz. Bu benim telefonuma takıyorum ben böyle şeyine. Telefona takıyorsun ve şurası koptu. Nasıl koptu? Annelerin her dediği söz doğrudur. <laughs> Ben bunu ikisi takılı düşünün. Ben bunu buradan böyle çekiyordum sürekli. Tamam mı? Ondan sonra bu da bu akşam çıktı. <laughs> Böceğimin üstüne çekiyorum ben de bunu. Çıktı ve biz bunu 150 liraya aldık. <laughs> 150 liraya aldığımız şeyi ben çıkardım. Çok güzel. Ya. Şimdi ben bunu nasıl söyleyeceğim? Ne? Neyse, bunu nasıl söyleyeceğim? Konuşma. <clears throat> Ben bunu nasıl söyleyeceğim? Allah benim belamı versin. Ay gözümün önü karardı.
Volkan bir salona koyulur mu anne?
Allah'ım, konuşma özürlüsü insanım. Şimdi ben bunu nasıl söyleyeceğim? Şimdi iki şıkkım var. <clears throat> Ya annemin yanına gidip bunu söyleyeceğim. Önce bana bir söylenecek. Sonra yaparsa no problem. Sıkıntı yok. Ama yapamazsa önce helvam kavrulur. Sonra mezarda ben kavrulurum. <laughs> Ya da Kankiyle Tom'un yanına gideceğim. Bu gece saatinde. Ve yaptıracağım. <laughs> Ama annem ki sürekli bakıyor niye çıkardın. Çok sevdiler bunu takmamı. O yüzden ne yapacağım ya ben? Vallahi geberdim ya. <laughs> Aynı zamanda şekerim inik diye dondurma yiyor. Neyse, göstermeyeceğim. Ayıp. O yüzden. <clears throat> Şimdi ne yapacağım? Nasıl yapılıyor? Bilmiyorum. Hiçbir şey, hiçbir bok bilmeden. Ay sen geri zekalısın Cemre. Sen geri zekalı. Sen niye tutuyorsun ananın sözünü dinlemiyorsun? Neyse. Neyse. Hoşçakalın.